Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Far Cry Primal'ın 5. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki bölümde size sormuştum. Büyük mamutu, en büyük mamutu daha doğrusu avladıktan sonra şu kurtu da avlayayım mı diye sizden olumlu yorumlar geldi. Ben de dedim avlayayım, yanımda ayımla birlikte gidiyorum da gece vakti biraz gideceğiz. İyi mi yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum. Ayıyı sevelim isterseniz biraz. Da ben seveyim de sen beni sevme ayı. <laughs> Lan sakin, tamam sakin, bir şey demedim. Espri yaptım. <laughs> Ama doğru ilerleyelim. Oha. Adamı öldürmüş. Vallahi öldürmüş adamı ya.
Walqua.
Bu bize yardımcı olacaktı.
Snagwasarwal
Snow Blood Wolves. Yani karkanlı. <laughs> Karkan kurt. Şimdi buradan baştan basitleri gelecek galiba. Neredesin lan ayı? Göremiyorum. Avla şunu. Oğlum saldırıyor bana lan. Bunlar daha beyazları. Sen onu alırsın. Şimdi asıl olayımız yukarıda galiba. Şöyle bir bakalım da karanlıkta daha iyi görürüz. Eyvallah eyvallah koçum. Baştan hafif. Grubun tetalarını gönderdiler. Bize alfa lazım. Alfayı avlayacağız. Yani liderlerini. Pekler halinde, sürüler halinde dolaşıyorlar. Avımız başlasın. Ayak izlerini takip edeceğiz. De şurada tek ayak izi gözüküyor da o 3 kişi birden ilerliyordu. Ne oldu? Bu ne? Aa, ayıyı avlamışlar. Lan kardeşini öldürmüşler lan. Bunu onlara bırakır mısın? Kardeşinin kanını yerde bırakma. Şunu investigate etmemiz gerekiyor mu? Evet. Bir bakacağız.
Snagwasarwal.
Allah sal sal var. Burası nedir? Oo, timsah var lan. Oha, full timsah. Ne oluyor lan? Yaklaştırır mıyım kendime? Bunlar daha küçük ya. Timsah vurduk vallahi. Timsah nasıl saldırıyor yalnız çok merak ediyorum ya. Normalde timsah var oyunda da öyle yani Allah ayı da girdi. Dur lan bir saldırsın bakalım. Nereye gitti bu timsah? Çok merak ediyorum ha. Kapar mısın lan? Wow! <laughs> Korkuyorum da. Dur lan vallahi ne geliyorsa meraktan da şu sağlığı yenileyelim. 3 sağlığımız var. Aa! <laughs> Ulan bile bile kendimi. Aa! O değil, balık da geldi. Ne oldu oğlum?
Öldüm mü lan? Vallahi öldüm. <laughs> Lan timsah nasıl saldırır diye size göstereyim diye öldüm ya. <laughs> Yalnız bir şey daha merak ediyorum. Şimdi bu timsah beni aldı ya. Ayı timsah alır mı? Ayı mı timsah mı? Al lan şunu. Şu adi timsahı da geçireceğim direkt. Balığa da. Hop! Yok böyle bir şey. <laughs> Avcılık böyle bir şey. Bunu gerektirir. Burası Oros. Burada her şey gerçek. Ya av olacaksın ya avcı. Az önce gördüğünüz gibi timsahı avlamadım. O beni avladı. Hatta o avlarken balık bile geldi kenardan. Bana da bir şey düşer mi diye. Muhtemelen bir başka evrende beni yediler. Ama şu anda hayattayım. Koş bunu getir. Şunu da investigate edelim. Bayağı herkes öldürmüş bu kurt ya.
Isnai wasar tischan barguai walkurge.
Bu kurdu almamız lazım. Başka çaremiz yok.
Dakisitan guash.
Bütün Oros halkına kötülük edecek yoksa. Gel.
Tushi.
Al. Al al. Aferin. Elimi kapma da. Yalnız senden çok korkuyorum ben, açık ve net söyleyeyim. Mavi burun. Dur. Takılma şuralara. Acaba kendimiz kursak nasıl olacak? Benim de şöyle tuzaklarım var. Mesela şuraya bir tuzaklayayım mı? Bak şuraya bir tuzak attım da bizimki yakalanır kesin. Sakın yakalanma lan. Bir de şu tarafa atayım. Sağlı sollu buraları tuzakladık. Tamam. Seni kim kilitledi buraya?
Umlausha! Umlausha!
Türkçe konuş, Türkçe. Anlamıyorum.
Walpati! Winja baldahata!
Dahata mahata.
Kwal sushalain.
Uk. Kurtardık.
Walguamash! Sushalhaindramash!
Bunda mıydı lan?
Walkwai wang! Uwang guan wal shitauga!
Liderlerini öldür, korkut diyor diğer kurtları da. Bak bize salça olacak tipler var yine yukarıda. Git avla şunu be. Senindir o. Onlar basit lokma, hiç yeltenmiyorum bile. Burayı da yaptık. Bu kurt bizi bayağı zorlayacak galiba ya. Burası açılıyor mu? Yok. Oğlum niye tuzakladık biz oraları o kadar? Oha, ağzı burnu kan lan. Gel lan buraya! Yalnız ayıyla rahat aldık galiba. Aldım vallahi aldım. Sağlığım dibinde dibinde. <laughs> İyi de bu normal kurt galiba ya. Aa ulan ben de sevindim bu bizim kurt diye.
Oğlum siz niye geliyor? Aha daha kurt varmış. Bu kurt değil ya. Ulan var ya dedim ne basit aldık. Yok bu betaymış, beta.
Dwas naiguasalati.
Wow, sislik bölge. Arkadaş sise giriyoruz. Ve burada bayağı bir düşman da var. Oh! Headshot. <laughs> Ne oluyor lan? Oğlum bunlar nasıl avlanıyor burada? Git onu getir bana. Aa yılan lan! Oğlum yılan da varmış. Ben de diyorum ne yanıp sönüyor orada. Ah! Zehirledi. Sağlığım gitti. Parmağımı kırmış yılan. <laughs> Şuraları bir kuralım da tuzakları. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şunlardan da kuralım. Sağa sola. Yakalanma lan. Oğlum elma dersem çık, armut dersem ayak izini bırak. Armut. Ayak izini bırakmış. Aha. Aha. Bu bayağı büyük yalnız ya bunlar da. Oğlum şimdi ayak izleri bu tarafa gidiyor. Gacha. Neyi gacha? Oğlum bir o tarafa gidiyor bir bu tarafa. Nasıl takip edeceğim ben bunu? Allah geliyor. Geliyor lan! Aa! Oğlum biz bunu nasıl takip edeceğiz? Her yerde birilerini öldürmüş bunlar ya. Ne zor almış bu. Şuraları tuzaklayalım bari de tuzaklayacak şeyimiz de kalmadı. Her yeri tuzak tuzak tuzak. Oraya tuzak, buraya tuzak. Investigate. Tuvaletini buraya yapmışlar. Toplasaydık bari. Buraya da mı investigate diyeceğiz? Araştıralım. Da nereye araştırıyoruz?
Nan ashla sushalan.
<laughs> Aşağı aşağı sağ.
Saquirsh. Urgipa.
Urki. Urkipa. Tam arkadan. Aha beyaz kurt. Beyaz kurt geldi lan. Geldi lan. İyi geyiğe saldırdı arada. Allah! Vur! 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 Aldın mı? Oğlum bu da normal çıktı ya.
Laiwabi changa swansh.
Of.
Supimas naiguasal.
Sushalheim Waika.
Son kalmış herhalde. Bak sakın saldırma. Sakın. Ben sana bir şey yapmıyorum. Bu da gergedan. Zamanın gergedanlarından. Hayda. Hop. Nereye araştıralım? Aha, gergedanı öldürüyor bizim ayı. Ama o saldırdı değil mi? Yok bırak gitsin. Bırak bırak. Bırak gitsin. Vallahi seni de almak zorundayım. Yoksa sen beni alacaksın. Lan bıraksana ayımı! Ölecek lan! Baksana nasıl az adi gergedan. Gel besleyeyim. Ya da dur ya, değiştirelim seni. Senin yerine Bloodfang Sabretooth avladığımızda birazdan buraya katılacak Snowblood Wolf. Hem üstüne bineriz bunu ya. Evet, nereye araştıracağız? Evet, şuraya bir investigateleyelim. Buna da mı saldırmış? Aman Allah'ım. Baya baya kurt sesi var. Hop. Ohohohoho. Parçaladı lan. Oha. Oha. Ya arkadaş hepsini de yemiyor ya.
Alchi Snaigwasar Sushalheim Jalta Bifasha Banhu Urgicha Aish Snaigwasar Nizda Shanti.
Doğadaki hayvanlar biz insanlar gibi değil. Çok yakında olmalı artık diyor. Biz insanlar gibi değil. Zevk için, keyif için yemek yemezler ki ya. Doymak için yerler. Fazlasını yemezler. Hadi üstünde yakalayacağım onu. Yaktım vallahi hayvanı. Nasıl kurtsun lan sen? Oğlum kaç kişi saldırıyor? Hayvanım öldü. İn şundan in. Şununla saldıralım. Bir de arı verelim. Yok arı vermeyelim. Yakalım ya. Korktum şimdi. Oğlum korkudan dilim tutuldu. Yakala onu. Yakala yakala. Oha kurtlar düştü.
Aa! <laughs> Neredesin oğlum? Ha, çok kaçıyorlar ya. Of. Şunu tutacaksın. Kaçma lan. Aferin lan, kurtardı beni. Dur şöyle sağlık atayım. Aa! Dur şunu alalım. Daha iyi vururuz. Yakala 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 yakala. Nerede lan? Göremiyorum, göremiyorum. Aldım. Aldım lan. Aldım. Ne oldu?
Tushi.
Oğlum buna değil lan, sen git şuraya. Şuraya git. Dur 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 lan. Burada kaldı. Ha sakin. Sakin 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 sakin. Dur dur dur, saldırma. Saldırma sen, saldırma bu. Arkadaşını parçala. Parçala şunu. Ölüyorum lan. Oğlum nasıl bir av ya? Avladım lan sonunda. <laughs> Artık benimsin. Vay be, ulu kurt. <laughs> Çok karizma hayvan ya. Bayağı da güçlü duruyor. Bayağı uzun bir av oldu benim için. Tabi size kısaltıp yayınlayacağım bu videoyu her zamanki gibi, sıkılmayasınız diye. Evet koçuma be. <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Far Cry Primal videolarına devam etmemi istiyorsanız ve videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın.